Bir el uzanıyor Somali sokaklarına. Ve o eli tutan küçük parmaklarda bir gülümseme beliriyor. Belki de uzun zamandır ilk kez biriyle göz göze geliyorlar. Bir el sıkışmasıyla başlıyor bağ. Sevgiyle, güvenle. Sessizce ama derinden.
Ben de öpeyim.
Çünkü bazen sadece bir dokunuş yeter. Bir tebessüm bin kelimeden daha fazlasını anlatır.
Ben de Galatasaraylıyım. Memnun oldum.
Gönüllü Vesileler.